Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi çok farklı, çok güzel bir üçgen şal modeli anlatacağım. Ee, daha öncesinde etol şal şeklinde anlatmıştım. Bugün inşallah üçgen şal şeklinde anlatacağım. Çok farklı, çok güzel, farklı model arıyorsanız tam sizlik. Evet, ip olarak şöyle elimde simli, açık gri bir ipim var. Büyük bir parçada bununla çalışacağım. Ee, bunu kalın e, uçlu tığla deneyeceğim. Bir de sizinle birlikte şöyle gri, koyu gri bir ipim var. Yine angora. Bunu da iki numara tığla, ince uçlu tığla deneyeceğim. Fikir olsun diye bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Hangi hangisi güzel olursa o şekilde sizler de yapabilirsiniz diye. Evet, hazırsanız hemen yapımına geçelim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolay arkadaşlar, akılda kalır bir model. altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki doladım. Yuvaya giriyorum. Dolayıp iki, iki, iki çektiğim trabzan yaptım. Yine iki doladım. Aynı yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. iki, iki, iki çektim. Yani iki doluyoruz. üç defa da çekiyoruz. iki zincir, iki doladım. Yine aynı şekilde üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincir, iki doladım. Aynı yuvaya aynı şekilde üç trabzan daha yapıyorum. Evet, dört zincir çekelim. iki, üç, dört. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. iki tane zincir yuvam var. Kenar deseni su taşı olacak. iki doladım. Hemen ilk zincire giriyorum. üç tane trabzan. iki dolayıp üç defa da çektiğim üç trabzan. Boyları uzun olsun istiyorum o yüzden. iki doluyoruz. üç defa da çekiyoruz. iki zincir. Aynı yere aynı şekilde üç trabzan daha yapıyorum. Trabzanları bu şekilde yapacağız. Biraz hızlı yapıyorum, eminim anladınız.
Evet, kenar su taşını yaptıktan sonra şimdi yaprak yapacağız. Yaprak için beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, orta genişlikte üç, dört, beş. Şöyle tığıma doladım. Tunus tekniğiyle yapacağız arkadaşlar. Tığıma doladım, şöyle tutuyorum. İkinci zincire giriyorum. İlmek alıyorum. Tığımda bırakıyorum. Bakın üç ilmek var. Tutuyorum. Sıradaki zincire girdim. İlmek aldım. Tığımda bu şekilde bıraktım. Sıradaki zincire girdim. İlmek aldım. Tığımda bıraktım. beş oldu. Son zincirime girdim. İlmek aldım. Tığımda altı tane ilmeğim var. Dolayıp iki çekiyorum. iki ilmeği içinden geçtim. Doladım. iki ilmeği içinden geçtim. Doladım. iki ilmeği içinden geçtim. Doladım. iki. Doladım. iki çektim. Yaprağın yarısını yaptık. Şimdi şöyle şu şekilde çevirelim bakın. Bu şekilde çeviriyorum. Tığıma doladım. Şuraya batıyorum bakın. Şuraya batıp ilmek alıyorum. üç oldu. Sıradaki bakın buradaki zincir yuvasına giriyorum. İlmek alıyorum. dört. Sıradakine girdim. İlmek aldım. beş. Şurayı da uç kısma giriyorum. İlmek alıyorum. altı. Aynı şekilde çekeceğim. Doladım, iki çektim. Doladım, ikinin içinden geçtim. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Bakın yaprağım oluştu. İkinci yaprağımı yapacağım. O yüzden beş zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tutuyorum. Doladım, tutuyorum. İkinci zincire giriyorum, ilmek alıyorum. Tunus tekniği üç oldu. Sıradaki zincire giriyorum, ilmek alıyorum. dört. Sıradakine girdim, ilmek aldım. beş. Sıradakine girdim, ilmek aldım. altı. Doladım, ikisinin içinden geçtim. Doladım, ikisinin içinden geçtim. Doladım, ikisinin içinden. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Şöyle yine çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde çevirdim. Tığıma doladım. Şuraya batıyorum. Bakın burada zincire batıyorum. İlmek alıyorum. Tığımda üç ilmeğim var. Sıradakine giriyorum. dört. Sıradakine girdim. beş. Sonuncu zincire girdim. altı. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Doladım, iki, doladım, iki, doladım, iki çektim. Yapraklarımız bu şekilde olacak. Şimdi tığıma yine iki doladım. Buradaki yuvaya yine üç tane trabzan. bir kenar trabzanlarını yapıyorum. iki doladım, ikinciyi yapıyorum. Üçüncü, iki zincir, üç yaptıktan sonra üç trabzan.
Evet, üç trabzan daha yaptım. dört zincir çekiyorum. Çevirdim. İkinci sıramızda böyle tamamlamış olduk. Tığıma iki doladığım bu yuvanın içine üç trabzan. iki üç, iki zincir, iki doladım. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. Şöyle bir modelime bakayım. Evet, burada dokuz tane zincir çekiyoruz. Kenar su taşını yaptıktan sonra dokuz zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirden sonra bu iki yaprak arasına başına dolamadan batıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Yine iki yaprak yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Yaprak yapımını tekrar göstermek istiyorum. Nasıl yapacağız? Ne yaptık? Tığımıza doladık. Tutuyoruz. İkinci, zincir, ikinci zincire giriyorum. İlmek alıyorum. üç oldu. Sıradakine girdim. İlmek aldım. dört. Sıradakine girdim. İlmek aldım. beş. Sonuncuya girdim. İlmek aldım. altı. Dolayıp iki iki çekiyorum. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Doladım, iki çektim. Yaprağın yarısını yaptık. Şöyle bu şekilde çeviriyorum. Şöyle de çevirebilirsiniz. Sorun olmaz. Yine doladım. Şöyle şuraya batıyorum bakın. İlmek alıyorum. Sıradakine batıyorum, ilmek alıyorum. dört oldu. Sıradakine battım, ilmek aldım. beş. Sonuncunun karşısına battım, ilmek aldım. altı. Doladım, iki çektim. Böyle dolayıp iki iki çekerek yaprağımı tamamladım. beş tane zincir çekiyorum. iki yaprak yapacağım. iki, üç, dört, beş zincir doladım. İkinci zincire giriyorum, ilmek alıyorum. Sıradakine girdim, ilmek aldım. Sıradakine girdim, ilmek aldım. Sonuncuya giriyorum, ilmek alıyorum. altı tane ilmeğim oldu. Dolayıp iki iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa da çekmiş oluyoruz.
Sonra şöyle şu şekilde çeviriyorum. Doladım. Şuradaki yuvaya batıyorum. İlmek alıyorum. üç, dört, beş ve sonuncuya battım. altı. Doladım iki çektim. Doladım iki çektim. Doladım iki. Doladım iki, doladım iki. Evet, ikinci yaprağı yaptıktan sonra tığıma iki doladım. Karşıya geçip su taşını yapıyorum. Kenar su taşını yapıyoruz. üç trabzan, iki zincir. Aynı yuvaya üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki. Evet, ipim gelmedi. Burayı tamamlayalım. Bir üst sıraya geçelim. Yine kenar su taşını yapalım. Ben de yapıp döneceğim. Evet, bir üst sıraya geçtim. Gördüğünüz gibi su taşını yaptım. Burada dokuz tane zincir çekeceğim. Bakın. Mantık şu. iki sıra yaprak görüntüsü olacak. iki sıra zincir görüntüsü. Burada iki sıra yaprak e, görüntüsü var yan kısımda. Şimdi zincir olacak. dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu iki yaprak arasına başına dolamadan batıyorum. Bir sıra zincir, bir sıra yaprak. O şekilde devam edecek. Zincir yaptık. Şimdi yaprak yapacağız. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi yaprak yapacağım. Aynı şekilde yapacağım için göstermeyeceğim artık. Bilirsiniz. Şöyle başını göstereyim. altı ilmek aldıktan sonra iki iki çekeceğiz. iki tane yaprak yapalım. Evet, iki yaprağımı yaptım. Karşımda dokuz zincir var. Gördüğünüz gibi tam ortasına başına dolamadan batıyorum. Evet, yaprak yaptık. En son şimdi dokuz tane zincir çekmem gerekiyor. Oradan da anlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tığıma iki doladım. Kenar su taşını yapıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan şeklinde yapalım. Şöyle sıramız bu şekilde ilerledi. Gördüğünüz gibi. Sırayı tamamlayalım. Bir üst sıraya geçelim. Kenar su taşını yapalım. Sonrasını göstereceğim.
Evet, kenar su taşını yaptım. Bir üst sıraya geçtim. Üst sıranın da kenar su taşını yaptım. Bakın burada iki sıra zincir görüntüsü var. Demek oluyor ki bu sırada da yaprakla başlayacağız. Dediğim gibi o şekilde anlayabilirsiniz. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, yine iki tane yaprak yapalım. Ben de yapıp döneceğim. Evet, iki tane yaprak yaptım. Buradaki zincir yuvasının ortasına başına dolamadan batıyorum. Ne yaptık? İki yaprak yaptık. Sonra ne yapacaktık? Zincir. Bir yaprak, bir zincir. O şekilde devam ediyor. dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ne yapıyoruz? İki yaprak arasına buraya başına dolamadan batıyorum. İki tane yaprak yapacağım. Evet, iki tane yaprak yapalım. bir, iki, zincirden sonra iki yaprak. üç, dört, beş. Yaprakları tamamlayalım. Evet, iki tane yaprak yaptım. Ne yapıyoruz? Şöyle zincirin zincire denk geldiyse zincirin ortasına başına dolamadan batıyoruz. Yaprak yapmıştık en son. Şimdi dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. iki doladım, kenar su taşını yapıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Bakın böyle. Yapraklar daha iri olsun istiyorsanız ilmekleri uzun çekebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde yapabilirsiniz. Diğerini o şekilde denedim. Birazdan göstereceğim. Sırayı tamamlayalım. Bir üst sırayı ne yapacağız? Orayı göstereceğim. Sırayı tamamlayalım. Bir üst sıraya geçelim. Evet, sırayı tamamladım. Bir üst sıra su taşını yaptım. Şöyle kenarları dediğim gibi su taşı trabzanları uzun olacak arkadaşlar. Şöyle ki dengelensin modelimiz. Şimdi ne yapacağız? Neyle başlayacağız? Nasıl anlıyorduk? İki sıra zincir görüntüsü var. Bakın alt sıralarda iki sıra zincir görüntüsü olduğu için iki sıra zincirden sonra ne yapıyorduk? Bir sıra, iki sırada yaprak olması lazım. İki sıra zincirden sonra şimdi yaprak yaparak başlayacağız. İki sıra yaprak olacak. İki sıra yaprak, iki sıra zincir. Bakın burada da bir yapraktan sonra iki sıra, ilk bir yaprak, sonra iki sıra zincir, iki sıra yaprak olacak. Burada da iki zincirden sonra iki sıra yaprak. O şekilde yaprak yapacağız. Sonra zincir çekeceğiz. İki yapraktan sonra dokuz zincir buraya başına dolamadan batacağız. Yaprağı da yaptıktan sonra buraya başına dolamadan batacağız. İki yaprak yaptıktan sonra dokuz zincir çekip buraya başına dolamadan batacağız. İki yaprak yapıp Şöyle o şekilde bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şuraya batacağız, şuraya batacağız. Dediğim gibi anlarsınız. Bu böyle devam ediyor. Çok pratik ya, böyle karıştırmazsınız arkadaşlar. Şöyle büyük bir parça ördüm, onu göstereyim. Şöyle tersi düzü yok, iki taraflı kullanılabilir bir model. Şöyle bakın, çok hoş. Dediğim gibi bunu kalın uçlu tığla denedim. Bu şekilde oldu. Çok hoş. Çok güzel. Böyle simliyle daha güzel oldu sanki. Burada trabzanları bir dolayıp üç defa da çektim. Orada dediğim gibi iki doladım, üç defa da çektim. Daha uzun olursa daha güzel olur. Şöyle şöyle açıyla açılsın diye. Böyle. Son olarak da şöyle zincir çekip üzeri sık iğne yapılabilir. Kenar e, işlemesini de püskül yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış, farklı şekillerde kenar yapabilirsiniz. Çiçek yapabilirsiniz. Böyle çok hoş, çok güzel. Dediğim gibi iki taraflı kullanılabilir. Harika bir model. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Bakın iki yaprak, iki zincir, iki yaprak, iki zincir diye iş, e, devam ediyor. Başlangıcında bir yaprak, bir zincir, bir yaprak, bir zincir. Bu şekilde. Sadece karıştırmanız nerede olabilir? Hani ne yöne gittiğinizi karıştırabilirsiniz ama batacağınız yere bakınca oradan da anlarsınız arkadaşlar. Böyle. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Model ilerleyince daha güzel duracak. Böyle e, daha kendini belli edecek böyle sıraları. E, şimdi karmaşık gibi gelebilir. Onu da hoş görün. Anca bu kadar anlatabiliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.